Klavye teknikleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları R, O, D, S, C tuşunun yazımı. R tuşunun yazımı. Sağ elin işaret parmağı K tuşundan ayrılarak üst sırada bulunan R tuşuna basar. Basma işlemi bittikten sonra parmak temel sıradaki yerine döner. Şimdi bu uygulama satırlarını yazınız. Uygulamayı yaparken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. O tuşunun yazımı. Sol elin işaret parmağı, A tuşundan ayrılarak üst sırada bulunan O tuşuna basar. Basma işlemi bittikten sonra parmak temel sıradaki yerine döner. Şimdi bu uygulama satırlarını yazınız. Uygulamayı yaparken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. En az 3 defa bu uygulama satırlarını yazınız. D tuşunun yazımı. Sağ elin işaret parmağı K tuşundan ayrılarak üst sırada bulunan D tuşuna basar. Basma işlemi bittikten sonra parmak temel sıradaki yerine döner. Şimdi bu uygulama satırlarını yazınız. Uygulamayı yaparken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. En az 3 defa bu uygulama satırlarını yazınız. Şimdi de öğrenilen tuşlarla cümle çalışması yapalım. Bu uygulama satırlarını yazınız. Bu cümleleri yazarken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. Bir cümleyi yazdıktan sonra Enter tuşuyla alt satıra geçiniz. S tuşunun yazımı. Sağ elin işaret parmağı K tuşundan ayrılarak alt sırada bulunan S tuşuna basar. Basma işlemi bittikten sonra parmak temel sıradaki yerine döner. Şimdi bu uygulama satırlarını yazınız. Uygulamayı yaparken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. C tuşunun yazımı. Sol elin işaret parmağı, A tuşundan ayrılarak alt sırada bulunan C tuşuna basar. Basma işlemi bittikten sonra parmak temel sıradaki yerine döner. Şimdi bu uygulama satırlarını yazınız. Uygulamayı yaparken, yanlış yazdığınızda silme tuşunu kullanmayınız. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.